Üzüm suyu içmenin faydaları nelerdir? Antioksidan içeriği sayesinde üzüm suyu bağışıklık sistemi ile beyin fonksiyonlarına destek olarak sağlığımızı geliştirdiğini biliyor muydunuz? Doğal lif, su ve polifenollerden oluşan önemli içeriği sayesinde üzüm suyu kardiyovasküler sistemin sağlığını desteklemektedir. Tüm vücudun kolesterol üretim ve sentezinde önemli bir rol oynayan bir organ olan karaciğerin korunmasına yardımcı olur. Üzüm suyu kanın detoksifikasyonunu uyarmak için gerekli olan önemli bir C vitamini, potasyum ve polifenol kaynağıdır. Karaciğer ve safra kesesinin işlevini güçlendirir. Her ikisi de yağların ve atıkların sindiriminde role sahiptir. Mide mukozasının tahrişini yatıştırır ve kanın doğal pH'ını iyileştirmeye yardımcı olur. Alkalin etkileri nedeniyle bu doğal içecek üriner enfeksiyonlara neden olan virüslerin ve bakterilerin etkisini nötralize etmek için bir büyük tamamlayıcıdır. Doğal üzüm suyunun antioksidan özelliklerinin zihinsel sağlığa ilginç yararları vardır. Antioksidanları sinir sisteminin sağlığını iyileştirir ve bu sayede sinir hücreleri arasındaki iletkenliği optimize eder. Antiinflamatuar etkisi sayesinde üzüm suyunun migrenlerin neden olduğu baş ağrıları için doğal bir çözüm olduğu düşünülmektedir. Magnezyum ve amino asitlerin yanı sıra B2 vitamini katkıları kaslardaki gerginliği azaltır ve sağlıklı bir oksijenlenme sürecinin sürdürülmesine yardımcı olur.